Merhaba arkadaşlar. Bugün ekip arkadaşlarımızdan Emrah Bey'i alacağız. Emrah Bey'in ekim işlemini yapacağız birazdan. Uzun zamandır düşünüyoruz ama yoğunluğumuzdan dolayı bugüne denk getirdik. Neler söylemek istersiniz? Var mı bir heyecanınız Emrah Bey?
Vallahi heyecan var. Biz hep hastalarımıza söylüyoruz tabii. Rahat olun, kendinizi bize bırakın. Sıra sonunda bize geldi. İnşallah çok güzel bir ekim olacak. Zaten size güveniyorum dememe de gerek yok. Zaten bu işi yapan da biziz. İnşallah hayırlısı olsun.
Şimdiden hayırlı olsun. Yarın Emrah Bey'in birinci gün resimlerini paylaşacağız.
PremiumBeat.com. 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 PremiumBeat.com.
Az daha yukarı kaldır göreyim. Heh, çok yukarıda. Aha gördüm. Az daha yukarı kaldır. Ha.
PremiumBeat.com. PremiumBeat.com.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Dün Emrah Bey'i start verip ekime almıştık. Bugün de birinci günümüz. Dün ekim işlemimiz bitti. Kaç greft ekilmişti?
4500 ektik.
Evet, 4500 greft önlere ve tepe kısmına yoğun bir ekim gerçekleştirdik. Gördüğünüz üzere birinci gün olmasına rağmen güzel ve temiz bir görüntü. Neler söylemek istersiniz Emrah Bey?
Elimize sağlık. Elimize sağlık diyeceğim hep beraber. Çok fazla düşünmeye gerek yok açıkçası. Hayallerinizi ertelemeyin. Burası en doğru yer. Gülün, eğlenin, muhabbet edin. Çıkın çıkın gelin yani. Bu kadar.
Tekrardan hayırlı olsun diyoruz. Şimdiden bol fönlü günler dileriz.
Teşekkür ederiz.